Hepinize merhaba, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün eee, <laughs> bugün biz deniz kenarına geldik dondurma yemeye.
Hoş geldin.
Sen de hoş geldin de. Hello. <laughs> Bugün deniz kenarına geldik dondurma yemeye. Ondan önce kermese gittim. Orada çekim yapmadım sizler için dün gittiğim için. Ee, bakalım bir dondurmamızı alalım. Pistazie ve Kinder Bueno aldım ben. Size ben deniz kenarını bir göstereyim. Burada bir dondurmacı var. Pistachio'nun dondurması çok güzel. Ben sevdim. <laughs> Kızlar biz şimdi eve geldik. Deniz kenarı dondurma yiyorduk ya. Em, oradan şimdi kalktık. Şu an em, hazırlandık hızlıca bir. Em, parka gideceğiz. Bakalım. Bisikletlerle gideceğiz bugün. Biz yaz sezonunu açtık. Siz ne durumdasınız? Yorumlara yazın. Biz şu an hazırlandık. Çocukları da göstereyim. Merhaba yapın kameraya. Halo yap. Halo. Sen de halo yap. Bisikletleri şimdi alacağız yukarı. Ben bisikletleri çıkartayım mı? Kızlar. Ne diyorsunuz? Çıkartayım.
Dur beraber ineriz.
Tamam. Beraber yaparız. Şöyle bir koyayım kamerayı. Bu şekil. Bizim burada hafta sonları hep böyle zepelinler uçuyor. Çok güzel.
Çocuklarla bir yere gitmek ölüm kızlar. Herkes başka daldan oynuyor. Ben de böyle bir şey giydim. Sade.
E bunun hiçbirinde luft yok ki. Ha?
Tempo var mı yanınızda? Var.
Kızlar şu an kısa bir markete uğradık. Em, piknik için bir şeyler almaya. Em, ondan sonra şimdi e, yola çıkıyoruz parka doğru. Evet kızlar. Biz gittiğimizde her zaman bir macera olur. Arkadaşımın pantolonu sıkıştı bisiklete. Bakalım olacak mıdır? Şunu bir koyayım habiliye. Parka geldik kızlar. Ee, bisikletlerle geldiğimiz için biraz uzun sürdü ama olsun, geldik şimdi. Şimdi abur cuburlarımızı çıkartalım kiklerimizden.
Aşkım dur, bende e, Dings var.
Öyle.
E,
Kızlar, biz şu an eve geldik. Şu an kilere gireceğim. Kilerden bir şey almam lazım. Ee, bakalım evde e, yarın için bir hazırlık yapmam lazım. Yarın pazar ya, pazar günleri de hava güzelken parka gideriz diye. Şu an kilerden mantı alacağım kızlar. Türkiye'de böyle kilerler var mı bilmiyorum. Bizim burada herkese göre bir kiler var. Orada da eşyalarımızı koyabiliyoruz. Türkiye'de hiç var mı bilmiyorum. Bir yorumlara yazın. Kızlar, hepinize günaydın. Bugün pazar ayın altısı sanırım. Evet. Ee, ben şu an hazırlandım. Yine parka gidiyoruz. Bugün hava şahane. Havayı değerlendirmek istiyoruz. Ee, biz eşyalarımızı hazırladık bile. Bisikletlerle gideceğiz bugün yine. Evet, sizi de yanımda götürmek istiyorum. Bardakları arıyordum. Onları da buldum. Piknik için e, keklerimizi hazırladık. Bunu arkadaşım yaptı. Bunu da e, marketten almıştık. Kızlar, kahvaltı hazırlıyoruz şimdi. Parka gitmeden kısa bir kahvaltı yapalım dedik. Geçten geçe orada yemek yeriz diye. Çünkü e, kısır yapmıştık ve patates salatası yaptık ve abur cuburlarımız var her zamanki gibi. Çayımızı demliyoruz. <gasps> Koymadın mı demi?
Daha kaynamadı ki.
Koydum. Daha kaynamadı, durun.
Hadi mi koydum.
Bir de kısır yapacağız şimdi.
Şimdi arkadaşlarım sushi yemeye geldim ben. Bakalım. İnşallah doyarım sushilerimle. Bunlar ama bizi herhalde unuttu kızlar. İnşallah hemen gelirler. Herkes yiyor bile, ben aç kaldım burada.
Evet, aç kaldım.
Maalesef. Olsun. Elimi kaldırsam ayıp mı olur diye düşünüyorum. Japon yeri ya. Onlar da bir şey mi anlıyor, an, bilmiyorum ya. Kaldık böyle. <laughs> Of. Bakalım gelecek mi çocuk da kadın. Kim geliyorsa artık gelsin de siparişimi vereyim. Dönüp dönüp duruyor çocuk. Of kızlar of. İlk defa böyle bir geç çıktık kar arkadaşımla. Kardeşimle diyecektim. Arkadaşımla. Demin bir kafeye gittik, orası doluydu maalesef.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Video mu çekiyorsun?
Öyle. Bakalım. Arkamdakiler diyecek ya bu kız ne yapıyor? Aha adam bugünkü videomda da bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.